Sayın Muhtar, Sağlamtaş ne isterse yerine gelecektir. Tamam mı? Şey de söyleyeyim. Böylesine güzel bir günde ben bu düğün salonunun hayırlı olmasını diliyorum. Derin Çatak şehitlerini anıyoruz. Onları da burada adı Sağlamtaş'tayken rahmetle analım. Sağlamtaş'ı çok seviyoruz. Sağlamtaş'a hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz. Düğün salonu hayırlı olsun.
Bu düğün salonumuza köyümüzün ihtiyacı vardı. Düğünlerimiz çok kötü oluyordu. Kış günü yapamıyorduk. Başkanımıza teşekkür ederim.
Düğün salonumuz yoktu bizim. Kadir Başkanımıza gittik geldik. O da bir belediye başkanı değil de bizi bir baba şevketiyle karşılayarak güzel eseri Sağlamtaş'ımıza kazandırdı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.